Bozan T V ekranlarından herkese merhabalar. Bugün çok önemli ve güzel bir ismi ağırlıyoruz. Aylin Bal Taylor. Kendisi bütünsel sağlık koçu ve aynı zamanda uzman eczacı. Ve bugün çok güzel bir konuyu konuşacağız. Geleceği yaratmak. Hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk Hakan Bey, nasılsınız?
Değerli hocam, nasılsınız? İyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Ee, böyle güzel bir e, ekranda, Ezber Bozan T V ekranında beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Çok o mutluluk bize ait. Ee, onur verdiniz hocam. Hocam bugün e, geleceği yaratmaktan konuşacağız. E, birçoğumuz yaşadığımız hayattan memnun değil, bambaşka bir gelecek tasarlıyor ama herkesin bir gelecek e, hayali var. Kimimiz ulaşıyor, kimimiz ulaşamıyor, kimimiz kıyısından dönüyor. E, geleceği yaratmak adına, geleceği tasarladığımız geleceği yaşamak adına ne yapmalıyız, neler yapmalıyız? Bu yolda e, bize düşen görevler nelerdir diyeyim. Sözü size bırakayım.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ee, nereden başlayayım? Evet, aslında bu bizim e, öncelikle e, üçüncü boyuta, bu dünyaya gelişimizle başlıyor. Ee, anne karnımızdan dünyaya geldiğimiz zaman e, her şeyi unutuyoruz. Niye buraya geldiğimizi, bu dünyaya niye doğduğumuzu, e, hayat amacımızın ne olduğunu unutarak geliyoruz. Aslında bir e, rüyaya doğuyoruz gibi bir şey. E, bu dünyaya doğduğumuz zaman e, hayat amacımızı unuttuğumuzu söyledim. Dolayısıyla e, e, hiçbir e, öyle karanlıkta yaşıyor gibiyiz aslında. Hani eli, el yordamıyla karanlıkta yürür gibi yolumuzu buluyoruz. Hislerimiz oluyor, günlerim, kötü günlerimiz oluyor, güzel günlerimiz oluyor. Ama bir şekilde doğuyoruz, büyüyoruz, okula gidiyoruz, e, evleniyoruz, çocuk sahibi oluyoruz vesaire. Hayat, çalışıyoruz, böyle bir şekilde gidiyor. Ama bir gün geliyor ki e, artık e, hayatımızın tam e, istediğimiz gibi olmadığını fark ediyoruz. Bazen e, bir bloklar geliyor hayatımıza. Kendimizi iyi hissetmiyoruz, e, problem yaşıyoruz. Bunlar neler olabiliyor? Duygusal problemler yaşıyor olabiliyoruz, e, fiziksel problemler, sağlık problemleri yaşıyor olabiliyoruz, travmalar yaşıyor olabiliyoruz, e, e, para sıkıntıları çekiyor olabiliyoruz ve bunlardan sonra artık diyorsunuz ki yeter artık, ben e, daha iyi bir hayat yaşamak istiyorum. Kendimin daha iyi bir versiyonu, hani nasıl arabalarda son model arabalar bir sonrakine alırsınız, kendimin en son modelini yaratmak istiyorum. Böyle olunca e, bir takım e, elimizde e, aletler, tool'lar var diyebilirim ki bunlar bize hayatımızı daha iyileştirmek için, şu anda var olan hayatımızın daha iyiye ulaştırmak için bir takım yöntemlerden yararlanıyoruz. Bu yöntemlerin birkaç tanesi Benim kullandığım yöntemler mesela N L P var, timeline terapi, hipnoterapi ama en e, burada hani geleceğinizi yaratmak için istediğiniz hayatı kendinize sunabilmenin en önemli e, aracı e, Create Your Own Future denen e, Registered Mark. Aslında e, bu bir e, şeyi alınmış, e, ne diyeyim onun e, register'ı alınmış, ismi e, şey e, yazılmış e, bir yöntem bu. Amerika'da bulunmuş bir yöntem Create Your Own Future. E, geleceğini yarat yöntemi. Bunu nasıl yapıyoruz? E, kişinin bilinç altında e, kalan e, travmalarını, e, özellikle istenmeyen duygu ve düşüncelerini, alışkanlıklarını oradan çıkarıp yerine yenilerini koyuyoruz. İstediği, arzu ettiği e, ne varsa onları yerine yerleştiriyoruz. Özellikle timeline terapiyi kullanarak bu Create on Your Future, geleceğini e, yarat e, şeyiyle birlikte, e, yöntemiyle birlikte kişinin önce e, bir hedef koymasını istiyoruz. Bu smart bir hedef olması gerekiyor. Yani ölçülebilir, e, sonucu belli, efendim spesifik olması gerekiyor, ölçülebilir olması gerekiyor, e, ulaşılabilir olması gerekiyor, realistik yani gerçekçi ve ekolojik olarak e, doğru olması gerekiyor ve bir time e, zamanlaması olması gerekiyor. Buna biz smart e, e, hedefler diyoruz. Böyle bir hedef seçtiriyoruz. Örneğin e, nereye işte şöyle şöyle bir kariyer istiyorum, şöyle şöyle bir hayat istiyorum. Bütün bunların detaylarını yaptırıyoruz. Sonra da e, bu olayları e, kendi ileride olmuş gibi yaratıyoruz. Yani önce kişinin bir e, timeline'ını yaratıyoruz. Yani zaman eğrisini
Was ich liebe? Fleisch von nebenan.
Und was machen die, die nicht mit dem Bauern verheiratet sind?
Na, die kommen einfach zu uns.
buluyoruz. Çünkü herkesin e, geçmişi ve geleceği başka yerde. Mesela e, ben e, yıllar önce başladığım zaman bana birisi geçmişin nerede dediği zaman ben sol tarafımı gösteriyordum. Geleceğim ne zaman nerede dediğim zaman sağ tarafımı gösteriyordum. Ama belli eğitimlerden sonra artık e, benim de timeline'ım zaman aralığım değişti. Artık geçmişimi arkada bıraktım, geleceğim önde. İşte herkese bu yöntemi uyguluyoruz. Ee, geleceğine istediği olayı, istediği duyguyu, istediği hayatı detaylarıyla bize tanımlamasını rica ediyoruz ve onu e, bir takım bu Create Your Own Future yöntemiyle e, geleceğine yerleştiriyoruz. Ve sanki olmuş gibi bu olayı hissettiriyoruz bir takım tabii yöntemlerle. Ondan sonra da e, yukarıya amacımızı yolluyoruz ve bekliyoruz. Geleceğini yarat, Create on Your Own Future e, gerçekten e, çok dikkatli kullanılması gereken bir yöntem. Bunun sebebi de e, aslında mutlak yaradana e, mutlak Yaradan'ın bizim e, hayatımıza koyduğu şeylerin e, dikkatlice e, bakılması gerekiyor. Örneğin e, sizin e, eğer olması gerek olması gerektiği bir hayatınız varsa zaten siz bu olayı kendiniz içinizde arzu ediyorsunuz. Zaten her şey olması gerektiği gibi. E, dolayısıyla da e, sizin arzu ettiğiniz bu olay her neyse e, zaten olması gerektiği için e, sizin hissiniz, hissiyatınıza geliyor ve siz bunu arzu ediyorsunuz. Ama bunu daha çabuk, daha kolaylıkla erişebilmeniz için böyle yöntemleri kullandığınız zaman e, gerçekten kendinizin en son modelini kolaylıkla e, yaratabiliyorsunuz. E, bunun tabii bunların içine evrensel prensipler de giriyor. E, titreşim yasası e, gibi, e, neden sonuç yasası gibi e, bir, bir takım yasalar da buralarda işliyor. Eğer e, siz e, titreşiminizi yüksek tutmazsanız gerçekten bu hiçbir yasa işlemiyor. E, geleceğini yarat e, olayı da aslında e, biraz riske girmiş oluyor. Dolayısıyla bu bütünsel sağlığımızda e, özellikle ruhi anlamda neler yapmamız gerektiği çok çok önemli. E, bilgileri bilmemiz önemli, vücudumuzu tanımamız önemli. E, eterik bedenimizi, e, astral bedenimizi, düşünce bedenimizi tanımamız gerekiyor öncelikle. Ondan sonra evrensel prensipleri bilmemiz gerekiyor ve bu prensipleri bildikten sonra da bunu e, bireysel olarak kişiye özel Geleceğini Yarat seminerleriyle, Geleceğini Yarat e, e, seanslarıyla birlikte kişinin en son modelini yaratma e, fırsatı veriyor. E, dolayısıyla da e, aslında e, sözümü şöyle bitirmek istiyorum. Olması gereken, olması gerektiği şekilde ve olması gerektiği zamanda olur. E, dolayısıyla da e, aslında e, gözlemci olduğumuzu hatırlamalı, bu dünyaya niye geldiğimizi hatırlamalı ve bütünsel sağlığımız için gerekli şeyleri yapmalıyız.
Bu noktada hocam e, geleceği yaratmak adına e, hangi duygu ve düşüncelerde olmalı insanoğlu? Hani düşüncesi de önemli herhalde.
E, bu çok önemli bir soru gerçekten. Öncelikle kendimizi tanımamız gerekiyor. E, önce kendimizi tanıdığımız zaman e, hayat amacımızı e, bulmamız gerekiyor. Hayat amacımızı bulduğumuz zaman gerçekten niye burada olduğumuzu, hangi olaylardan, hangi derslerden e, geçeceğimizi biliyoruz. Dolayısıyla aslında bir fener gibi, fener gibi yolumuzu aydınlatıyor bu fikirler. Öncelikle kim olduğumuzu tanımalı, e, hayat amacımızı bulmalı. Ondan sonra da e, mutlak Yaradan'ın bize e, aslında bizim de onun da bir parçası olduğumuzu hatırlayarak, bir bütünün parçası olduğumuzu hatırlayarak E, pozitifte kalmalıyız. Dolayısıyla e, her zaman e, pozitifte kalmalı, büyük e, resme güvenmeliyiz. Dolayısıyla e, bu işte bütünsel sağlık da bunun içine giriyor. Frekansımızı yüksek tutmamız gerekiyor. Tabii bu iç, yiyeceğimiz yiyeceklerden, aldığımız ilaç takviyelerine kadar, dinlediğimiz müzikten, e, çevremizdeki arkadaş ve ailenin e, kimlerle muhatap olduğumuz, o da çok çok önemli. Unutmayın ki biz çevremizdeki beş kişinin toplamıyız. Dolayısıyla e, her şeye çok bütünsel olarak bakmalıyız. E, büyük resmi e, kaçırmamalıyız. Dolayısıyla duygu ve düşüncelerimizi sevgide tutmalıyız. Özellikle e, bugünlerde e, çakralarımızı bilmemiz gerekiyor. E, sevgi enerjisinde kalmamız gerekiyor. Eğer siz neler yaparsanız yapın, istediğiniz griti yapın, istediğiniz e, geleceği yarat e, şeylerini, e, ol, e, olaylarını yapın, seanslarını yapın ama siz frekansınızı yüksek tutmazsanız, e, sevgi frekansında kalmazsanız bunların hiçbirisi işlemez. Dolayısıyla bunları bir bütün halinde e, işlememiz gerekiyor, düşünmemiz gerekiyor.
Kıymetli hocam, geleceği yaratırken anladığım kadarıyla insan kendini belli şeylere karşı da korumalı. Ee, çevresel faktörlerden bahsettiniz ve yaşadığımız süreç insanoğlu ve Adem'i manipüle etmeye yönelik birçok e, girişim söz konusu. E, onu da insan kendini neye karşı nasıl korumalı?
Önce kendinizi bilmeli, bir de sonra e, gerçekten etrafınızda neler olduğunu e, çok dikkatle bakmalısınız. Dolayısıyla e, artık e, sağlığımızı, bilincimizi başkalarının eline vermektense kendimiz elimize almamız gerekiyor. Yani okumamız gerekiyor. E, okumamız, okumamız, okumamız gerekiyor. E, kalp çakramızı yükseltmemiz gerekiyor. İçimizdeki ışığı dışarı çıkarmamız gerekiyor. Aslında kim olduğumuzu hatırlamamız gerekiyor. Biz çünkü bu dünyaya aslında biz doğmadık ama öyle söyleyeyim. Doğduğumuz zaman aslında bir uykuya daldık. Zaten öldüğümüz zaman da, bu bedeni bıraktığımız zaman da tekrar aslında uyanacağız. Şimdi bu uykudayken gerçekten bu en güzeli bu uyku içinde uyanmak. Zaten o zaman sihir başlıyor. Eğer siz bu dünya aleminde üçüncü boyutta e, gerçekleri görmeye başladığınız zaman, o uyku halinden, e, hipnoz halinden uyandığınız zaman gerçekleri görüyorsunuz. Etrafta neler oluyor, kimler neler yapıyor, tehlikeler neler, e, gerçek e, dünyanın aslında bir illüzyon olduğunu fark etmek, yani buradaki gördüklerimizin aslında öyle olmadığını fark etmek bütün kapıları açıyor. Bu kapılar açıldığı zaman da zaten iyi kötüyü, karanlık enerjiyi, pozitif enerjiyi çok güzel ayırt edebiliyoruz. O çok çok önemli.
Aylin Hocam çok kritik bir yere getirdiniz. E, konuyu. E, anladığım kadarıyla Adem, Adem olduğunu unuttu. E, kendinin farkında değil. E, kendi gücünün ve yetisinin farkında değil. Hani uyanmak diyoruz ya, aslında e, Adem kendine uyanacak herhalde bu süreçte.
Ne güzel söylediniz. E, artık diyoruz ya uyanış vakti. Yani iki bin on ikide ile başlayan, daha önceleri de var tabii ama hani bir uyanış vaktine gittik. Çünkü e, devre sonu. Yani e, bazı şeylerin ne yazık ki güzel aslında sonuna geliyoruz. Dolayısıyla da bu dönemde artık birçok insan uyandı ve uyanmaya devam ediyor. Ve e, bu uyanışın ışığı o kadar güzel yükseliyor ki e, karanlık enerji de zaten bu ışıktan çok rahatsız. E, dolayısıyla da biz aslında işte bu uyandığımız zaman, kendimizin kim olduğunu fark ettiğimiz zaman aslında e, bizim yani e, hiçbir şeyin gerçek olmadığını, gözünüzü kapattığınız zaman aslında e, görmediğimiz şey yok yani. Gerçekten bütün şu anda dünyadaki insanlar gözlerinizi kapasa ve hiçbir şey yok olacak. Dolayısıyla aslında bir illüzyondayız. Bunun farkına varmak, e, gücümüzün farkına varmak. Çünkü biz ruh olarak mükemmeliz. Mükemmeliz. E, buraya doğduğumuz zaman e, mükemmel olduğumuzu unuttuk. E, kim olduğumuzu unuttuk. Dolayısıyla da amacımız aslında bu yayınlarla insanlara e, kim olduklarını, ne kadar güçlü olduklarını hatırlamalarına fayda sağlamak. Aslında bizim gücümüz muhteşem ve e, mükemmel varlıklarız biz. Ve hepimiz e, bir bütünün parçalarıyız. Bir de bunu hatırladığımız zaman artık kimse kimseye ne kötü gözle bakabilir, ne zarar verebilir. E, aslında şöyle düşünün, holistik, hep holistik diye söylüyoruz. Bedenimiz, biliyorsunuz bir sürü organlar var. Kalp var, mide var, böbrekler var. Eğer birinde bir şey olduğu zaman, midemizde bir sorun oldu. E, e, kalp demiyor ki ben sana kan pompalamam. O kendi işine kendin bak. Ben sana yardım etmem. Tam aslında tam aksine bütün hücreler, bütün organlar e, problemli or, e, organlara yardım ediyor. Aslında bizim amacımız da bu. Biz de doğduğumuz zaman e, kim olduğumuzu, aslında hepimizin bir bütünün parçaları olduğunu unuttuğumuz için bütün bunlar başımıza geldi. Dolayısıyla da bunu hatırlarsak yükselişi çok büyük katkısı olacak.
Hocam e, bu noktada önemli olan şey şu, e, herhalde Adem'i bir de manipüle etmek için e, bir güç var karşısında. Adem'in kendini hatırlamaması, bu karanlığın içinde kalması, hatırladıklarını kendine uygulayamaması. Şifa bile insanın kendi içinde ama e, manipüle edildiği için insanlar e, bu duyguyu bile ortaya koyamıyorlar. Kendilerini ifade edemiyorlar ve kendi kendilerine yardımları olmuyor. E, bu noktada e, Adem'in karşısındaki
So people ask me if there's a secret to my success, and I often joke that I have an unfair
bu kötücül güç, yani karanlık güç, Adem'in hiçbir şekilde e, bu çemberin dışına çıkmasını istemiyor, öyle değil mi?
Öyle, öyle tabii. Ee, ama bu e, yani e, doğası işin bu böyle. Doğası böyle, değil mi?
Onun görevi o. Onun görevi.
Onun görevi o. Evet.
Ya o, o izin verilenlerden.
Çünkü
Hani kıyama kadar izin verilenlerden. Onun görevi o.
yani mutlak yaratan buna e, izin verdiği sürece bunlar zaten oluyor.
O işini yapıyor zaten. O işini yapıyor.
Aynen öyle.
Hani Adem'e kötülük yapıyorsa bile işini yapıyor.
<laughs>
Onun işi o. Ama e, akla zarar şey şu. Adem bir şekilde farkına varamıyor bunların artık hala. Hani e, bunların gösterdiği istikamete yürüyor. E, yani koyun gibi gütmeyi planlıyorlar ve yapıyorlar bunu algıyla, manipülasyonla. Biraz da bunun üzerinde konuşalım isterseniz.
Çok güzel söyledin. Tabii ki. Aslında şöyle e, anlatabiliriz. Hani biliyorsunuz bazısı uyanıyor, bazısı hala uyuyor. Uyuması gereken uyuyor, uyanması gereken uyanıyor. Hep ben bu soruyu soruyorum karşımda birini gördüğü zaman. Kendi hayat planının, e, hayat e, tekamülünün hangi basamağında, neresinde? Dolayısıyla o çok çok önemli. Ortalama olarak beş yüz ila yedi yüz kere e, bu e, hayata geldiğimiz söyleniyor. Dolayısıyla hani ilk e, ilk yüz hayatında gelenle son e, altı yüzüncü yedi yüzüncü kere geldiği e, insan arasında biraz uyanışta fark oluyor tabii. Yani bu bir e, tekamül. E, dolayısıyla da e, yeni e, bu üçüncü boyuta girmiş olanlar tabii ki e, daha uyu, uyuyor ola diyoruz, işte frekansı düşük oluyor, o Adem biraz uyuyan Adem oluyor. Ama e, hayat e, tekamülünün beşinci, altı yüzüncü, yedi yüzüncü kerelerinde eğer o insanla karşılaş, karşılaşırsanız ne muhteşem bir hayat, ne muhteşem bir ruh diyorsunuz. Çünkü her şeyi biliyor, uyanmış, e, karanlık gücün ne olduğunu biliyor. Hatta bir görev üstlenmiş e, insanları bunu anlatmaya çalışıyor. Yani aslında böyle bir fark var. Dolayısıyla da her şey olması gerektiği gibi oluyor. Her e, ki dolayısıyla kişilerin te, tekamüldeki e, e, hiyerarşisine bakmak lazım. E, nasıl önce taş oluyor, taştan sonra işte hayvan, bitkiler, hayvanlar, işte insanlara gidiyor ama bu dolayısıyla da hani uyanması gereken uyanması gerektiği zamanda uyanıyor ve diğerlerine de e, uyanışta katkıda bulunuyor. E, böyle diyebilirim. Yani bu olması gereken böyle. Çünkü mutlak yaradan, yüce yaradan bunu böyle yapmış. Dediğiniz gibi e, Allah istemezse yaprak düşmezmiş derler. Dolayısıyla o e, karanlık güçlerde e, mutlak yaradanın e, olması gerektiği için planlarından biri aslında. Sadece bize ne düşüyor? Uyanık olup bunları bir izleyi izlemek gerekiyor. İzleyip e, aslında bir film gibi. E, nasıl bir sinemaya gideriz? Sinemada bir film izleriz. Aslında biz şu anda kendi filmimizi izlemeliyiz. Siz Hakan Bey'in kendi filmini, hayat filmini, ben de Aylin'in kendi filmini. Bunu uzaktan izleyebildiğimiz zaman aslında bir sürü şeyin e, soru, cevabı ortaya çıkıyor.
Aylin Hocam çok güzel bir şey söylediniz. Önemli bir detay. Ee, uyanan Ademlerin birçoğu e, yaşlı ruhlar yani. Dünyaya çok gelip gitmiş ruhlar.
Evet, öyle olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü bir çocuk doğuyor bazen, diyorsunuz ki ne kadar e, olgun ruh. Yani e, Mozart biliyorsunuz sekiz yaşında mı altı yaşında bir sürü şeyler yapıyordu. Yani bu mümkün değil. Çünkü o zaten geçmiş hayatlarından e, bu bilgileri getiriyor ve paylaşıyor diye düşünüyorum.
Hocam e, gelecekten bahsediyoruz. E, güzel bir söz var. Gelecekte bir gün gelecek. Dünyanın geleceğinde ise bir diploma töreni var yakın zamanda. Oraya doğru ufak ufak adımlarla gidiyoruz. Ama insanların e, geleceğini yaratmak adına hala bir takım e, tutku ve istekleri var. Bunlara yardımcı olabilmek adına, bu insanlara yardımcı olabilmek adına, e, insanlar kendi geleceklerini bedenlerken nelere dikkat etsinler hocam?
Evet, çok güzel bir soru sordunuz Hakan Bey. Gerçekten önce kendini tanı. Birey olarak öncelikle e, bir numarada kim olduğumuzu, niye bu dünyaya doğduğumuzu, e, hayat derslerimizin ne olduğunu, yaşam amacımızı öncelikle bilmemiz gerekiyor, e, bulmamız gerekiyor. Bunun bir takım yolları var. E, onları başka bir e, belki platformda konuşabiliriz. Ama öncelikle kim olduğumuzu, hayat derslerimizin ne olduğunu ve yaşam amacımızın ne olduğunu bir bulmamız gerekiyor. Ondan sonra e, tabii ki e, fiziksel sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim bu e, bedenimizi korumamız gerekiyor. Bedenimizin, fiziksel bedenimizin sağlıklı olması, çünkü e, diğer bedenlerimizin sağlıklı olmalarıyla çok alakalı tabii. Önce onu da yapıyoruz. Ve özellikle de e, bizim astral bedenimizde e, ve e, e, eterik bedenimizde olan e, travmaları yok etmemiz gerekiyor. Bunlar neler? E, limited belief dediğimiz, yani gerçekten e, kısıtlı inançlarımızı, korkularımızı, e, kötü duygularımızı, öfkelerimizi, bunlardan arınmamız gerekiyor. Sevgi frekansına çıkmamız gerekiyor. Özellikle e, işte bir takım e, yöntemler var. Herkesin bildiği gibi işte e, bu yöntemlerle bu bilinçaltımızdaki travmaları, e, duyguları, istenmeyen duyguları yok etmemiz gerekiyor. Ondan sonra e, yapacağımız şey artık hayatımızda neyin olması gerektiğini, neleri arzu ettiğimizi karar vermemiz gerekiyor. Bunun da bir takım yolları var. Ve bu e, kararlarımızın, istediğimiz, gelecekte bizim istediğimiz e, hayatın e, ekolojik olup olmadığına dikkat etmemiz gerekir. Önceden söyledim, smart olması gerekiyor bu hedeflerin. Smart nedir? Spesifik e, ve basit. E, M ile dediğimiz measurable, measure, measurable, meaningful, yani ölçülebilir ve anlamlı olması gerekiyor. Achievable, smart'ın A'sı gerçekten e, yapılabilir olması gerekiyor. E, realistic, responsible diyoruz. Gerçekçi olması gerekiyor ve sorumlu, başkalarına sorumluluğumuzu hatırlatan olaylar olması gerekiyor. Ve T dediğimiz smart'taki time, yani zamanlı, zaman olarak bunu ölçebileceğimiz gerekiyor. Dolayısıyla hedefimizin smart olması gerekiyor. Ondan sonra bu işi gerçekten bütün hücrelerimizle istememiz gerekiyor. Bu gelecekte yaratacağımız şeyi istememiz gerekiyor. Ondan sonra da güvenilir bir kişiyle. Lütfen bedeninizi, ruhunuzu, bilinçaltınızı güvendiğiniz, Sağlam kişilere emanet edin. E, çok çok araştırın. E, o insanlara bilinçaltınızı teslim etmeden önce e, doğru kişileri araştırın, ona göre onlara teslim edin. Dolayısıyla da bu yöntemleri, Create Your Own Future yöntemi de bunlardan biri. Bunu da kullanarak e, bu yöntemle geleceğinizi e, oluşturabilirsiniz. Ama en önemlisi fiziken, ruhen travmalarınızı e, yok etmeniz, arınmanız. Arındıktan sonra ancak geleceğinizi yaratabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok önemli ve kıymetli bilgilerdi. Ee, kıymetli hocam. Ee, ekleyeceğiniz bir şey yoksa ben yayını kapatıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, Hakan Bey, size ve Ezber Bozan ailesine çok çok teşekkür ederim. Çok faydalı e, yayınlar yapıp e, ve gerçekten uyandırıyorsunuz insanları.
Aileden birisi akademide e, aktarıyorsunuz zaten. Akademide birbirinden önemli derslere, e, de, derslerle, e, insanlarla buluşuyorsunuz. Katkınız çok büyük bu süreçte. E, verdiğiniz bilgiler de çok kıymetli. Bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben çok